Evet, Beşiktaş Cumartesi Pazarı'ndayım arkadaşlar. Biraz da takı göstereyim dedim. Bunlar çelik takılar. Paslanmaz çelik, stainless steel diye geçiyor. Yonca dört yapraklı olunca uğur getirdiğine inanılıyor. O yüzden buralar çok moda. Her yerde görüyorum. Böyle taşlı tek taş benim de var mesela böyle. Bayağı kullanıyorum. Tek taş küpeler falan filan var. Şöyle halkalar var klasik. Böyle üçlü setler var. Ben de bugün taktım takıştırdım. <laughs> Her yerimden bir şeyler sallanıyor. Şu çivi bilekliğimi taktım, yüzüklerimi taktım. Şöyle şey yaptım pantolona. Zincirler mincirler. Bu da annemin tarzı böyle. Biraz ağır geliyor bana böyle bu tarz. Şu gençlerin seveceği tarzda böyle şeyler var. Bunlarda fiyat yazıyor mu? Yazmıyormuş. Ben şu gözlüleri seviyorum ya. Baksanıza. Gözlü. Çok güzel bence bunlar. Şey kalpli modeller var. Bunlar ne kadar küpeler üçlü? 90 liraymış. Bunlar hep paslanmaz çelik arkadaşlar. Kolay kararmıyor yani iyi o açıdan. Bir de altın gibi parlıyor, ben seviyorum. Şu yılanlı mıydı? Şu yılanlı model var. Illuminati. <laughs> Şöyle geçeyim yandan. Şunları göstereyim. Bakın güzelmiş böyle sallantılı sevenler için. Şunda Chanel yazıyor mesela. Şunda Dior yazıyor. Dolce Gabbana. Şu Paris Eyfel Kulesi. Aa, çok şirin yapmışlar. Baksanıza. Eyfel Kuleleri sallanıyor içinde. <laughs> Çok sevdim. Ay, koluma değiyor. Şunu da düzeltelim. Buraları birisi dağıtmış. Düzeltme hastalığı. <laughs> Şöyle bir şey var. Aa, değişikmiş. Kuru kafalı falan el var şurada. Güzel yapmışlar. Değişik model. Bu da havalı yani. Şey duruyor yani. Bu ağır ağır bir de. Hafif olanlardan değil. Güzelmiş. Bunlar ne kadar? Şunlar mesela. Bu 550'ymiş. <laughs> Belli ama yani şey kaliteli. Yani böyle siyah mesela balıkçı yaka bir kazakla taksanız çok böyle cool tarz durur. Bir de kimse de replika olduğunu düşünmez bence. Bayağı iyi. Şimdi markaların şeyleri var. Yves Saint Laurent mesela. Bu Balmain herhalde. Balmain mi okunuyordu? Öyle bir şey okunuyor olması lazım. Şurada Dolce Gabbana var. Şurada Chanel var. Ay, kafama bir şeyler takıldı. <laughs> Burada bir şey takıldım. Gözlük takıldı. Bir dakika arkadaşlar.
Takıldı, bir saniye geliyor.
<laughs> Kaldım burada, mahsur kaldım. Saçıma mı takıldı? <laughs> <laughs> Kaldı, teşekkürler. Evet. Gözlüğümü şuraya koyayım da turşunun yanına. Bir dakika. Turşu almıştım. Onun poşetine gözlüğümü sokacağım şimdi. Size göstereceğim diğerlerini o sırada, bir saniye arkadaşlar. Yapamadı. Bugün de bir... Olacak. Tam geliyor bir dakika. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var mesela. Ben böyle böcekli möcekli şeyleri çok seviyorum. Şöyle J'adore yazıyor. J'adore pardon. J'adore'u Dior'la birleştirmişler. Hayranım gibi bir şey oluyor bu. Şöyle Fendi'nin F'si var. Louis Vuitton var. Böyle bir böcekli. Bu Christian Dior herhalde. Küpe bu. Güzelmiş. Böyle anahtarlı bir zümrüt gibi yeşil taşlı model var. Güzelmiş. Şu da mesela düğüne müğüne güzel olur. Bu örümcekli. Ondan sonra bu Valentino herhalde. V harfi. Şu Christian Dior olsa gerek. Şu çilekli bir şey var. Bu Chanel mi? Ha, Gucci'ymiş. Aa, ne güzel ya bu. Daha önce hiçbir yerde görmemiştim. Bu ne kadar?
450.
Ha, bunlar da pahalıymış. 450 ama çok güzel ya. Bu broş yaka iğnesi yani. Böyle bir kaza taksanız bir anda farklı bir hava verir. Chanel'ler var. Şöyle gezegen gibi yapmışlar. Satürn, Chanel var. Şöyle böcekliler var. Bunlar gümüş mü dediniz? Gümüş mü dediniz?
Yok. Zirkondur, çeliktir.
Ha, zirkon.
Birebir modelidir Antalya'da.
Zirkonlar mı pahalı oluyor? Zirkonmuş bunlar. Çok güzel parlıyor ya Chanel. Valla bütçeniz varsa gelip bakın.
Bunlar 325'ten başlıyor.
He, bunlar 325'ten 450'ye kadarmış. Böyle tokalar var bakın. Miu Miu'nun tokaları. Gucci ile Adidas işbirliği. Aa, bunu başka yerde bulamazsınız yalnız. Daha önce hiç görmemiştim. Bloguma bir yazı yazmıştım Gucci Adidas işbirliği diye. Okuyabilirsiniz. Beril Öke Gülen blogspot.com. Böyle Fendi toka var mesela. Bunlardan da başka yerde görmemiştim. Buranın ürünleri bayağı iyi. Prada var. Prada. İtalyan markası. Bunlar da güzelmiş. Havalı. Saç tokası bunlar. Selim Paris. Paris. Selim Paris. Paris'in S'sini okumuyoruz. Hoca kızıyor sonra. <laughs> Fransızca hocam kızıyor. Güzelmiş. Bakar mısınız? Çok değişik ya. Beğendim bunları valla. Bütçesi olan gelsin baksın buraya. Şunlar da güzel. Böyle pırlanta gibi.
Böyle Louis Vuitton'lar falan filan diyorlar var. Şöyle rengarenk bileklikler var. Şunlar da güzelmiş. İp bileklik renkli. Böyle su yolu olanlardan var. Bilezik. Su yolu deniyor bunlara. Nazar boncuklar var şurada. Şu çamlardan var. Neydi bu? Aa, yine unuttum markanın adını ya. Cartier diyeceğim geldi. Neydi? Aa, unuttum. Bu neydi markanın adı ya? Bunlarla ünlü olan. Neyse böyle bunlardan da var yani. <laughs> Agata diyeceğim geldi ya. Neydi ya? Allah Allah. Unuttum. Hep unutuyorum bunu. Louis Vuitton şeyi var burada. Bunlar da güzelmiş, tatlı. Çeşit çeşit bileklikler falan filan. Neyse bayağı gösterdim bence arkadaşlar. Ondan sonra takı göstermedim de olmasın. Şöyle Roma rakamlı var. Bu Cartier'in modeli yine. Şu benim taktığım da Cartier'in modeli. Bakın burada. Ama bu daha iyisi benimkinin. Bunlar bir tık pahalı oluyor. Şunlardan var. Kalpli. Bunu daha önce göstermiştim size, hatırlıyorum. Bir de şunlara da bakalım en son.
Onlar 195 taşlıları.
Şu da güzelmiş. Deniz atlı.
Taşsızları 125 abla.
Şunlar 190-125 falanmış şunlar. Şöyle 190-125 dedi şuraya. Ondan sonra bu da güzelmiş bakın. Yoncalı ve kalpli. Şu da yılanbaşı gibi. Bu da güzel bence. Şöyle bakayım. Güzel. Şu da hoş bakın. Çok cool yani. Mermer gibi içi. Tarz bir takı. Beğendim. Böyle böyle şeyler arkadaşlar. Buraya bakarsınız. Burası üst katta ortalarda yer alıyor. Sağ tarafa yakın. Ah, vallahi yoruldum hepsine bakarken. Bakayım daha var. Burası şey oluyor, uygun fiyatlı oluyor ama böyle biraz ikinci el gibi geliyor bana burada satılan ürünler. Koton diyor mesela 34 beden. Böyle BBK, şifon, transparan bir üst var örneğin. Fiyat ne kadar acaba bu sefer? Ha, 40 lira yazmış, pardon. 40 lira diyor arkadaşlar. <laughs> Evet 40 tuttu yine. Böyle bir tünik gömlek var. Etek ucu böyle. Ne bileyim bunu kesersiniz isterseniz. Daha sade kısalttırırsınız yani. Terzide sevmediyseniz atıyorum.
Bana olmaz o benim.
40 TL burası 40. 40 TL. Göstereceğim de gösteremedim. Bir dakika, şöyle bir şey var.
Giydim bunu. Üzerine bir kazak.
Biraz pamuklanmış gibi falan bunlar ya. Şöyle göstereyim de 40 TL değişim yok gözü. Burada da 400 TL diyor tezgah. Şöyle montlu oluyor. Bunlarda da bir tık böyle şey sorunu olabiliyor. Eskimiş gibi. Fermuarı eskimiş, bilmem ne olmuş, düğmesi falan. Ama bu iyiymiş 400'ü. Yağmurluk montlar medium diyor.
Şu da fena durmuyor. Bakayım buna. Sailing mailing diyor. Denizci şey, tekne denizci
Hı.
modası diyelim.
Oo.
400 TL, 400.
O iyi işte.
400 TL arkadaşlar göstereyim. Ondan sonra ne kadar olması. Şu da güzelmiş.
Sıkıyor değil mi? Kolunu kaldır şöyle. Basıyor mu?
Bu da 400 iyi. Böyle bir şey.
Bu iyi de ben bundan rahatsız oldum.
Böyle bir marka hiç duymamıştım. Böyle bir yağmurluk var.
Ben sana ne dedim ya ufak kalır dedim ya büyük gelir dedim.
Alıyorlar mesela. Şunu aldılar şöyle bir şey.
Burada burada.
Böyle bir şey var. Erkekler de giyebilir. Geniş geniş. Yağmurluk gibi. Böyle bir şey var. Ne? Almanca mı?
Oğlum güzel şeyler var da.
Böyle bir şey.
Olmaz. Olmuyor. Bak o da elindeki de güzel.
400 TL bunlar. 400. Event Security.
Bu da güzel aslında.
<laughs> Event güvenliği diyor. 400 TL. Erkekler için güzel aslında. Şey güzel, kumaşı güzel. Şu da fena değilmiş gerçekten.
Çok büyük bir şey. Kazak giymene gerek yok.
400 TL arkadaşlar burası.
Yakıyor yani.
400. 400 TL. Yağmur tarzı, mont tarzı şeyler var genellikle. 400 TL. 400 TL. Buraya da 400 TL yazmışlar. 400 burası da. Burada kadınlar için daha çok. Böyle bir şey var mesela. Tam bir teyze şeyi kapatıyorum. Böyle bir fuşya pembe var. Bu da böyle Rusya, Ukrayna havasında, Moldova. Bir şey. Bu neymiş? Birinin montu galiba. <laughs> Biri montunu çıkarıp koymuş galiba. Şuna bakayım. Bu iyiymiş valla. Böyle şeyler pahalı oluyor genellikle. 40 beden diyor mesela buna. Böyle bir marka. 400 TL. Böyle bir mont var. Bunlar biraz ikinci el gibi duruyor ya. Bana öyle geliyor nedense. Şuna bakayım. Şu güzelmiş sanki. Bu da tam bir teyze modeli. Anneanne. Ve tam bir anneanne modeli bu. <laughs> Bir de şey böyle apaç kızılderili havası. Şöyle bir şey var. 400 TL demiştim değil mi arkadaşlar? Burası 400. Şuna bakalım. Bu neymiş? Bunun kumaşı çok güzelmiş. Kendisi nasıl acaba? Hoş. Fena değilmiş bu. Evet, bunu beğendim. 400 TL. Bu neymiş bakayım markası? Bella Soft yazıyor. Ama şey çok güzel, kalitesi yumuşacık.
Ve bazı teyzeler nedense bana yapışma ihtiyacı hissediyor. Böyle dibime dibime giriyor. Aa, bu neymiş? Çok hoş. Aa, çok tatlı. Tam böyle şey, vintage stil. Teyzem yine geliyor. Ben kaçıyorum buradan arkadaşlar. 400 TL'ydi o. Evet, buraya bakalım. Şöyle 200 TL'ye taytlar falan var. Şöyle spor üstler var. Şurada da 200 TL yazıyor. Burada da 200 TL yazıyor. Bakın cep telefonu koymak için spor yapanlara hoş bulduk. Bir yer yapmışlar. Şurada da üstler var. Sweatshirtler Nike yazıyor. Şunun modeli değişikmiş. Önü kısa arkası uzun. <laughs> Merhaba. Böyle spor yapanlar için takımlar, taytlar falan var. Sweatshirtler. Kolay gelsin. <laughs> Burada şallar var. Biraz şal çekeyim. Kapalı izleyicilerim olabilir. 100 TL diyor. Mor tonlarından böyle bir vitrin yapmışlar kendilerine. Soft tonlar arkada. Şöyle morlar önde. Turuncular falan 100 TL'ydi burası. Boneler var. 150 lira diyor bunlara bone. 150 lira boneler. Falan filan. Arkadaşlar şurada bir yerde kapatayım. Çünkü 13 dakika olmuş, fark etmedim ben. Sonra yüklemesi oluyor. Bakın bunlara da 35 lira diyor. Çiçek tarlası gibi 35 TL. Birazdan açacağım.